Lady İlay'ın kaleminden orijinal hikayesidir. Uzun yıllar önce yazılmış, eski kanalımda da yayınlanmıştır. Lütfen kanala destek olmak ve hikayelerin yayılması için abone olmayı unutmayın. Ben Serdar, 22 yaşındayım. Farklı bir şehirde yeni bir iş teklifi aldım ve bu yüzden yaşadığım yeri bırakıp bambaşka bir yere taşındım. Büyük bir AVM inşaatında gece bekçisi olarak çalışacaktım. Şartları ağır olsa da maaşı gayet iyiydi. Tuttuğum küçük, mütevazı ev, iş yerime oldukça yakındı. Yol masrafından da tasarruf etmek için her gün evden yarım saat erken çıkıyor, işime yürüyerek gidiyordum. Mesaim akşam 6'da başlıyor, sabah 6'da bitiyordu. İşteki ilk haftamı tamamlamıştım. Sabah olduğunda gündüz bekçisi gelip mesaiyi devraldı. Üzerimi değiştirip yeni yeni tamamlanan merdivenlerden otoparka indim. Otoparktan evime giden yol daha kestirme olduğu için her zaman orayı kullanıyordum. Hava hala tam olarak aydınlanmamıştı. Otoparkta birkaç aydınlatma vardı ama ortam yine de loş ve biraz tedirgin ediciydi. Her zaman kullandığım o karanlık otopark yolunda yavaş yavaş ilerlerken kenarda etrafı uyarı şeritleriyle çevrilmiş bir çukur dikkatimi çekti. Bir haftadır burada çalışıyordum ama bu çukuru ilk kez görüyordum. Acaba inşaatta bir çökmüş zemin mi oldu diye düşündüm. Etrafta sorabileceğim kimse yoktu. Sonuçta benim görevim güvenliği sağlamaktı. Çok da üstünde durmadan yoluma devam ettim. Eve vardığımda son derece yorgun hissediyordum. Güzel bir duş aldım ve doğruca yatağa geçtim. Kahvaltı bile edemeyecek kadar halsizdim. Uykusuzluk gerçekten beni zorluyordu. 6-7 saatlik derin bir uykudan sonra zor bela, sersemlemiş şekilde uyandım. Bekar olduğum için yemek yapan kimse yoktu. Benim de yemek hazırlayacak enerjim pek yoktu. Dışarıdan da sipariş vermiyordum. Çünkü birikim yapmak istiyordum. Bu yüzden genellikle pratik şeylerle geçiştiriyordum. Önce karnımı güzelce doyurdum. Sonra annemi aradım. Annem bana çok düşkündü. Tek oğlu ve en küçüğü bendim. Ayrı bir şehirde çalışmamı hiç istememişti ama ablamlar onun yanında olduğu için içim rahattı. Artık kendi hayatımı kurmamın zamanı gelmişti. Zaman çabuk geçmişti. İşe gitme saatim yaklaşmıştı. Hızlıca hazırlanıp evden çıktım. Yine otoparka girip oradan çalışma alanıma geçtim. Yine uzun ve sıkıcı bir geceydi. Tek yaptığım karanlıkta oturup inşaata göz kulak olmaktı. Yalnız kalınca uyanık durmak gerçekten zor oluyordu. Gözümü dört açarak sabaha kadar dayandım. Mesai bitince diğer bekçi geldi. Onu sabırsızlıkla beklemiştim. Dakikaları sayıyordum. Hemen üzerimi değiştirdim ve hızlıca otoparka inip eve giden yola saptım. Bugün otopark normalden bile daha sessizdi. Çıt çıkmıyordu. Yürürken yine o çukur gözüme ilişti. Etrafına sarı şerit çekilmişti ama sanki bugün biraz daha büyük gibiydi. Yaklaşıp dikkatlice baktım. Neden hala kapatılmadığını anlamıyordum. Biraz daha eğilip içine bakmak istedim ama otopark çok karanlık olduğu için dipsiz bir boşluk gibi göründü.
Gözüm karardı. Uykusuzluk herhalde deyip oyalanmadan eve geçtim. Gece biraz soğuk almıştım. Kendimi iyi hissetmiyordum. Hafif bir ilaç aldım, bir şeyler atıştırdım ve doğrudan yatağa geçip derin bir uykuya daldım. Ancak huzursuz bir şekilde uykum bölündü. Rahatsız edici bir ses duydum. Önce umursamadan uyumaya çalıştım ama ses o kadar sinir bozucu ve iç gıcıklayıcıydı ki sonunda dayanamayıp kalktım. Ayağa kalkıp etrafa bakındım. Ses kesilmişti. Acaba rüya mıydı diye düşündüm. Bugün izindeydim ve güzelce uyumayı planlıyordum ama bir kere uykum kaçmıştı. Saat 4'e geliyordu. Giysilerimi yıkayıp astım, evi biraz toparladım. Taşındığımdan beri ilk kez kendime sıcak bir yemek yapıp keyfini çıkardım. Saat geç olmuştu ama yatıp uyuyamazdım. Zaten geceleri ayakta olmaya alışmıştım. Biraz hava almak için dışarı çıkmaya karar verdim. Sonbahardaydık. Dışarısı oldukça serin ve tenhaydı. Gece yarısı bomboş, sokaklarda sakince dolaşmaya başladım. Bu şehre tamamen yabancıydım. Ne sokağı tanıyordum ne de bir insanı. Belki saatlerce yürümüştüm. Çevremde sadece sokak lambaları, karanlık evler ve ayak seslerim vardı. Sonra birden bir şey duydum gibi oldu. Umursamadan yoluma devam etmek üzereydim ki ses tekrar duyuldu. Üstelik bu sefer daha da şiddetliydi. Bu ses sanki biri kürekle bir yeri kazıyormuş gibiydi. Durup dikkatlice kulak kabarttığımda vücudumu bir anda saran o ürperti ve huzursuzluk hissi yeniden çöreklendi. Bu, uykum arasında duyup beni yatağımdan kaldıran sesin aynısıydı. Kendimi avutmak için "Saçmalama Serdar, belki biri bahçesinde bir şey kazıyordur" dedim. Derin bir nefes alıp hızlı adımlarla eve doğru yürümeye başladım. Ama ne kadar hızlı yürüsem de o ses uzaklaşacağına yaklaşıyordu. İçimi korkuyla karışık bir panik kaplamıştı. Başıma bir şey gelse etrafta yardım isteyebileceğim tek bir kişi bile yoktu. Sonunda korkuma yenik düştüm ve koşmaya başladım. Delicesine nefesim kesilene kadar. Kendimi işlek bir caddeye attığımda neredeyse bayılacak gibiydim. Nefesimi toparlayıp arkama baktım. Hiç kimse yoktu. O an gerginliğin bıraktığı boşlukla kendi kendime gülmeye başladım. "Ne yapıyorum ben?" dedim sessizce. Sonra cadde boyunca yürüyerek eve döndüm. Yabancı bir şehirde tek başıma kalmak sinir sistemimi yıpratmıştı. Ailemden daha önce sadece askerlikte ayrılmıştım. Eve gelir gelmez biraz oyalanıp sabaha karşı yatağa girdim. Öğleden sonraya kadar derin bir uyku çektim. Gereğinden fazla uyumuşum. Panikle kalktım, hızlıca duş alıp bir şeyler atıştırdım ve aceleyle evden çıkıp işe koştum. Otoparka girerken henüz paydos etmemiş işçileri gördüm. Günlerdir orada duran o kapatılmamış çukuru onlara sormayı çok istedim. Ama acelem vardı, mesaiye yetişmeliydim. Gündüz bekçisinden aceleyle nöbeti devraldım. Güneş batıyordu, işçiler dağıldı, inşaat yine zifiri karanlığa büründü, tek başıma kalmıştım.
Sıkılmıştım. Gündüz bekçisinin bıraktığı gazeteyi alıp bulmacasına daldım. Kendimi iyice kaptırmışken o ses yine duyuldu. Karanlığı delen, sinsice süzülen o tanıdık ses. Günlerdir peşimi bırakmayan o tedirgin edici kürek sesi. Bu defa korkmak yerine öfkelendim. Yeter artık. Ne bu ses? Neden her yerde karşıma çıkıyor? Sinirle ayağa fırladım ve sesin kaynağına doğru ilerledim. İnşaatın derinliklerine adım adım ilerledim. Etrafta biraz dolaştıktan sonra emin oldum. Ses otoparkın alt katından geliyordu. Soğukkanlı olmaya çalışarak aşağı indim. Belki de işçilerden biri kaldı, bir şeylerle uğraşıyor, dedim kendi kendime. El fenerimi cebimden çıkardım. Loş ışıkta etrafı görmek zordu. Sağa sola dikkatlice bakındım ama ortalıkta kimse yoktu. Kabul etmek istemesem de sesin nereden geldiğini artık biliyordum. Çukurdan geliyordu. Derin bir nefes aldım, yumruklarımı sıktım. Feneri tutarak çukuru aydınlatmaya çalıştım. Bir yandan da yaklaşıp orada kimse var mı diye seslendim. Yanıt yoktu. Sarı şeritlerin ardına geçtim. Daha da yaklaştım. Şimdi ses net şekilde çukurun içinden geliyordu. Artık hiç şüphem yoktu. Hafifçe çukura eğildim. Fenerin ışığı zifiri karanlığın içini aydınlattığı anda nefesim kesildi. Bu bir toprak çukuru değildi. Sanki çukurun içi yaşıyor gibiydi. Hareket ediyor, dalgalanıyor, çırpınıyordu. Duvarlar siyah birer beden gibiydi. Kapkara insanlar birbirine yapışmış şekilde duvarları oluşturuyordu. Tırnaklarını toprağa geçiriyor, kazıyor ama hiçbir yere varamıyorlardı. Korkudan nutkum tutulmuştu. Ne gördüğüme inanmakta zorlanırken asıl kabus o an başladı. Günlerdir beni takip eden o uğursuz ses o bedenlerden gelmiyordu. Vücudum yerinden kıpırdayamazken elimden kayan el feneri çukurun içine düştü ve işte o an asıl karanlık ortaya çıktı. Çukurun dibinde bir varlık vardı. Elini uzatsa bana değecek kadar yakındaydı. Elinde kemikten yapılmış bir kürek tutuyordu. Güçlü darbelerle çukurun dibini kazıyordu. Yavaşça başını kaldırdı. O kara cübbesinin içinden çıkardığı yüzüne fener ışığı vurdu. Göz çukurları bomboştu ama bana baktığını hissedebiliyordum. Vücudum titriyordu. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Tam o anda bacağıma bir şeyin yapıştığını hissettim. Şiddetli bir acıyla irkildim. Çukurdan çıkmaya çalışan o karanlık varlıklardan biri bacağımdan yakalamıştı. Beni aşağıya çekmeye çalışıyordu. Kendisi çıkamıyor ama beni yanına almaya çalışıyordu. O an vücudumda kilitli her şey çözüldü. Boğazımdan kopan bir çığlıkla kendimi yere attım. Sürünerek o varlığın pençesinden kurtuldum ve koşmaya başladım. Gözüm hiçbir şeyi görmüyordu. Delicesine koştum. Ta ki evime varana kadar. Kapıyı hızla kapatıp kilitledim. Üzerimde ne varsa parçalayıp çıkardım. Yorganın altına girip saklandım. Tüm vücudum hala titriyordu. O gün odadan çıkamadım. Tek düşündüğüm o çukur, o varlık ve çığlık atmama neden olan karanlıktı. Hayal olamazdı. Her anı, her ayrıntısı hala gözümün önündeydi.
Günler geçiyordu. O günden sonra bir daha işe gitmedim. İşin en garip yanı ne iş yerinden ne de ailemden beni merak eden bir tek kişi bile olmamıştı. Sonunda kendimi toparladım ve bir karar verdim. Evime, ailemin yanına geri dönecektim. Günlerdir aç, susuz döndüğüm yatağımdan kalktım. Derin bir nefes alıp telefonu elime aldım. Annemi aradım. Onu endişelendirmemek için hiçbir şey anlatmadım. Sadece burada yapamadığımı, işi bırakıp eve döneceğimi söyledim. Annemin sevineceğini, bir an önce dönmemi isteyeceğini düşünüyordum. Ama verdiği cevap karşısında nutkum tutuldu. "Olmaz evladım, dönemezsin, oraya giden bir daha dönemez." Nasıl yani? Şaşkınlıkla tekrar sordum. Anne, ne demek bu? Ama annem bir daha konuşmadı. Telefon kapanmıştı. Ne kadar aradıysam da bir daha ona ulaşamadım. Ahizeyi yerine koyduğumda kanım dondu. O tanıdık sesi yeniden duydum. Kara cübbeli varlığın kemikten yapılma küreğiyle toprağa kazıdığı o ses yine tüm evi sarmıştı. Nereden geldiğini bilmiyordum. Evde kimse yoktu ama sanki her yerden aynı anda geliyordu. Diğer odalara bakmaya cesaretim yoktu. Çekmecemde sakladığım, askerden döndüğümde babamın hediye ettiği kamp bıçağını aldım. Titreyen ellerimle bıçağa sıkıca sarılıp evi adım adım dolaşmaya başladım. Ama ses hala kesilmemişti. Evin içinde benden başka kimse yoktu ama o ses sanki ruhuma işliyordu. Sonunda bu korkuya daha fazla dayanamadım. Evden çıkmalı, hava almalıyım, hatta yardım edebilecek birini bulmalıydım. Sokak kapısına yaklaştım, bir hışımla kolunu çevirdim ama kapı açılmıyordu. Panikle tekrar tekrar bastırdım, sarsmaya başladım. Kapı yerinden kıpırdamıyordu. Aklımı yitirmenin eşiğindeydim. Pencerelerden birine koştum, koluna asıldım ama o da açılmıyordu. Evdeki tüm pencereleri tek tek denedim. Ne yaptıysam camlar yerinden kıpırdamadı. Eşyaları pencereye fırlattım, camı kırmaya çalıştım ama hiçbir şey işe yaramıyordu. Sonunda kan ter içinde, bitkin düşmüş halde yatağıma çöktüm. Gözyaşlarım delicesine akıyor, hıçkırıklarıma engel olamıyordum. Günlerden neydi, saat kaçtı bilmiyordum. Ama tam o anda siyah cübbeli varlığın korkunç kazma sesini bastıran bir başka ses yükseldi. Ezan okunuyordu. Gözyaşlarımı sildim. Kendime gelmeye çalışarak banyoya gittim. Boy abdesti aldım. Odama dönüp annemin bavuluma koyduğu seccadeyi çıkardım. Kıbleye doğru serdim ve namaza durdum. Namaza başladım. İlk rekatı bitirdiğimde etrafımda başka kişilerin de benimle birlikte namaza durduğunu fark ettim. Ama korkmadım. O daracık odada etrafımı saran onlarca asker sessizce benimle birlikte namaz kılıyordu. Karanlık ve sıkışık odamda hep birlikte dua ettik. Selam verdiğimde etrafımda kimse kalmamıştı. Ve o uğursuz kürek sesi yeniden yükseldi. Seccadeyi topladım, dürdüm, yatağımın üzerine bıraktım. Derin bir nefes aldım. "Söyle, kimsin sen?" diye bağırdım. Sesim evin duvarlarında yankılandı ama cevap gelmedi. Bir kez daha, bu defa daha sert bir sesle bağırdım. "Ne istiyorsun? Kimsin sen?" Yine cevap yoktu ama bu kez kürek sesi aniden kesildi. Bir anda arkamdan sert bir vurma sesi duyuldu. Döndüm ve onu gördüm.
Küreğini yere saplamış, tam karşımda duruyordu. Cübbesini yavaşça sıyırıp başını açtı. Ama bu sefer gördüğüm kadın mıydı, erkek miydi bilemedim. Göz alıcı bir ışık saçıyor, güzelliği gözlerimi yakıyordu. Elini kaldırıp savurduğunda beni hapseden duvarlar yok oldu. Kendimi yemyeşil bir alanda buldum. Güneş ışığı her yeri sarıyordu. Kendi cenaze törenimi izliyordum. Tabutumun üzerine Türk bayrağı serilmişti ve o an anladım. Ben aslında askerden hiç dönememiştim. Yaşadığım tüm bu kabus, can çekiştiğim anlardı. Duyduğum kürek sesi, üzerime atılan toprakların sesiydi. Artık ruhum bu gerçeği kabul etmişti. Kabrimden ayrılmış, karanlıktan uyanmıştım. Son bir kez arkama döndüm. Ağıtlar yakan anneme, aileme, sevenlerime son kez baktım ve o aydınlık varlığın rehberliğinde sonsuz yolculuğuma ilk adımımı attım. Bir karanlık hikayenin daha sonuna geldik. Hikaye hoşunuza gittiyse beğenmeyi, hikaye hakkında düşündüklerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.